Evet, Denizli'den Ayşe ablamız halı sevdası Sındırgı'ya getirdi geldi. Ve şu anda beşinci halısı da burada. Kendini tebrik ediyorum, kutluyorum.
Teşekkürler.
Yani hem deseniyle tam bir orijinal Yağcıbedir olmuş. Yani insan severse yapamayacağı azmin elinde hiçbir şey kurtulmuyor.
Evet.
Coğrafi işareti Sındırgı Belediyesi'ne ait ve üç bin yıllık bir kültür değerini yansıtan Yağcıbedir halısı Sındırgı şehrinin en büyük markası. Ve yaptığımız bütün çalışmalarda, işlerde bugün e, Yağcıbedir halısını ön plana çıkarmayı, bu kültürün hikayesini gelecek nesillere aktarmayı düşünüyoruz. Ve bu değerle beraber de tanınıyoruz, biliniyoruz ve bugün Sındırgı'nın adını belki duymamış ama Yağcıbedir halısını bilen çokça kültür sevdalısı insanlar var. İşte biz de bu yaptığımız çalışmalar nezdinde ulusal medyada yer aldığı bir televizyon programında e, Ayşe ablamız Denizli'den bizim o tanıtım programlarımızdan birisini izlemiş ve kendisi eskiden halı dokumuş ama yöresinde e, halı te- görecek ya, ya ona halının desenini verecek, ipini verecek, tezgahını verecek birini bulamamış. Ve o televizyon programında görünce de bizim burada Şahinkaya muhtarımız da o televizyon programında yer almıştı. Ona ulaşmış. Arkasından da bize ulaştı. Aynı zamanda kendisi geldi ki hikayesi de çok derin. Kanser tedavisi gördüğünü, kendine psikolojik olarak bir meşguliyet aradığını ve bu kültürü sevdiğinden dolayı da ta çıkıp Denizli'den Sındırgı'ya geldiğini söyledi. Bizleri tabii duygulandırdı ve o kendi mutlu oluyor. Biz de mutlu oluyoruz. Çünkü niye? Bir hem sağlıkla alakalı bir tedaviye az da olsa bir katkımız oluyor. Ben Ayşe ablayı tebrik ediyorum. Azminden dolayı.
Ben Salda doğumluyum. bin dokuz yüz altmış üç doğumlu. Burdur Yeşilov Salda. Gölümüzle meşhurdur bizim köyümüz. Biz köyümüzde okul mez ortaokuldan çıktıktan sonra başladık halı dokumaya. Ben Denizli Geliska'da halı dokudum evimde, Antalya'da. Aksakal deriz biz, Ispartalı bir halıcımız vardı. Köyümüzde de kooperatifti. Herkes dokuduğu için ben severek dokuduğum için Televizyon programınızı gördüm ve dedim ki ulaşabilirsek ben yapayım, dokuyayım. Evim de müsait olduğu için kurdum. Arada bir işim bittikçe kendim oynamak için dokuyorum. Ben kanser tedavisi gördüm. beş sene bitti. altıncı yılı girdim yeni. Şimdilik iyiyim çok şükür. Sonra iyi olur inşallah. beş defa ameliyat geçirdim. İyiyim elhamdülillah. Yağcıbedir reklamda gördüm ben. Haberler şeyde programda gördüm. Özlem Dünyayı Geziyorum programında. Muhtarımız yardımcı oldu, Allah razı olsun. Onun sayesinde tanıştık. Geldik, başkanım yardımcı oldu. Başkanım da verdi. Tezgahımızı da aldık gittik. Onun sayesinde yapıyorum. İşim bittikçe yapıyorum. Acelesi olmadığı için. Ne kadar gücüm yeterse o kadar yapıyorum.